Yaşasın. Artık kimse beni tanıyamayacak. Sanırım kötü adamlardan kurtuldum. Beni asla yakalayamayacaklar. Merhaba, ben Melis'in arkadaşıyım. Tuvalet neredeydi acaba?
<laughs> Ya Melis, sen niye böyle giyindin? Niye böyle konuşuyorsun?
Anne sen beni tanıdın mı?
Ya niye tanımayayım ben seni?
Tabii tanırsın. Ben senin kızınım. Ama bak görürsün onlar tanımayacak.
Üf, Melis, onlar kim?
Herkes salonda mı?
Evet, salonda ne oldu?
Bak şimdi salona iniyorum. Sakın çaktırma, tamam mı?
Melis, sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Anne sonra anlatırım ne yapmaya çalıştığımı. Şimdi benim salona gitmem lazım. Hadi.
Ay bu kız iyice tırlattı.
Melis.
Melis ne haber?
Ne yaptın Melis?
Anne. Sen mi söyledin?
Neyi?
Melis olduğumu.
Ay Melis saçmalama. Beraber geldik ya buraya.
Nereden anladılar o zaman?
Hay Allah'ım ya. Melis.
Anne rahat bırak beni.
Ay.
Tülincim hayırdır?
Bilmiyorum Semih. Bu da böyle bir model işte.
Ne yapmış? Fön mü çektirmiş saçını?
Ya peruk takmış işte, gözlük filan. Perçem kesmiş. Aa, bana benzemeye başladı. Öyle istiyor galiba, ne bileyim ben.
Kahretsin ya. Böyle olmayacak. Benim başka bir şey yapmam lazım. Ama ne? Ama ne?
Zehracığım.
Hı?
Kertenkele kaçtıktan sonra seni hiç aradı mı?
Yok, aramadı.
Hı. Nerede olduğunu bilmiyorsun yani.
Nereden bilebilirim Semihciğim? Zaten Ziya Sokrat'a bıçağı kimin verdiğini bulmadan ortaya çıkmaz ki.
Hayatım umarım bir an önce bulunur da o kişi Ziya aklanır değil mi?
Sokrat'a bıçağı veren bu evden birisi Semih. Lütfen hiç kimse bir yere kaybolmasın. Akşam sorguya çekeceğim hepinizi.
Ya Melis'i gören oldu mu?
Aa, o sabah bir yere çıktı ama ben tam bilmiyorum yani.
Allah Allah. Ya bana haber vermeden nereye gitti yine bu kız?
Tülin'cim nasılsın? Dün akşam bayağı kötüydün de o yüzden soruyorum.
Ay Semih ya. O hayaleti gördüm ya, o andan beri böyle hala elim ayağım titriyor. Ya gözümün önünden gitmiyor hayalet. Ay Semih, yani sen de bunu bile bile bana niye hatırlatıyorsun ya? Of.
Ay bir dakika, hayalet mi dediniz?
Evet, hayalet gördüm ama hiçbiri inanmıyor ki bana.
Yemin ediyorum dün gece ben de gördüm, aklım gitti resmen ya.
Daha dur. Hiçbir şey görmedin sen.
Bak, bak gördünüz mü? O da görmüş işte ya.
Tülin'cim hayalet değildir o. Hayal görmüşsündür sen.
Ay Semih, Semih Allah aşkına ya. Ben ne gördüğümü bilmiyor muyum? Hayalet gördüm, hayalet.
Buyurun, kimi aramıştınız?
Ben Tülin'in abisinin oğlu Adnan. Halamdan çağırır mısın güzelim?
Tabii efendim.
Vay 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 vay. Eve bak be, saray yavrusu. Vay.
Ay o hayalet yüzünden neredeyse kalp krizi geçirecektim. Allah'ım korudu. Of.
Tülin Hanım, yeğeniniz geldi.
Yeğenim mi?
Abinizin oğlu Adnan.
Adnan.
Adnan?
Adnan? Yenge senin Adnan diye yeğenin mi vardı?
Arkadaş şu tespihe de alışamadım ya.
Buyurun. Kime bakmıştınız?
Vay halam.
Aa, ya ne saçmalıyorsunuz siz, kimsiniz?
Ay annem bile beni tanımadı. Demek ki iyi şekil yapmışız ha.
Aşk olsun hala ya. Ya yeğenin Adnan ben nasıl tanımazsın?
Benim abimin Adnan diye bir oğlu yok.
Ben gayrimeşruyum.
Aa, ne saçmalıyorsunuz siz? Abimin çok düzgün bir aile hayatı vardır. Ne oluyor ya?
Anne ne gayrimeşrusu Melis ben.
Melis! Ya
Oğlum nereye böyle? Bırakayım seni.
Vay aslan babam, yakıyorsun yine ha.
Atla.
Ya babacığım sen bana halen söylemedin. Sen nasıl zengin oldun?
Oğlum söyledim ya. Hazine buldum dedim ya.
Ya baba bırak Allah'ını seversen ya. Sen bana doğruyu söyle. Kimden miras kaldı sana?
Bizans kralından.
Bizans kralı mı?
Evet.
Ya Melis sen manyak mısın? Niye böyle giyindin?
Ay anne tehlikedeyim diyorum, anlamıyor musun ya? Tehlikede adamlar takip ediyor beni.
Ne? Şşt!
Anne sus. Aa, ya anne ya bunu yapmak zorundaydım. Böyle gizlenmek zorundaydım. Bak şimdi içeriye beni yeğenin Adnan olarak tanıtıyorsun, tamam mı? Melis tatile gitti, nereye de gittiğini bilmiyorsun. Lütfen anne.
Ya Melis sonra ne olacak peki?
Ay bilmiyorum anne, sonrasını bakarız. Bir tek sen bileceksin ama bunu, lütfen.
Hey Allah'ım ya, şu başımıza gelenlere bak. İyi tamam. Adnan oğlum. Hadi geç içeri geç. Geç.
Haydi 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 haydi.
Haydi de haydi de haydi de haydi.
<laughs>
Gel Adnancığım. Geç tatlım.
Selamun aleyküm ahali.
Aleykümselam.
Evet. Tanıştırayım abimin ikinci evliliğinden olan oğlu Adnan. Bir süre bizimle kalacak. Ay çok yakışıklı değil mi? Ha?
Evet çok.
Hoş geldiniz Adnan Bey.
Hoş bulduk canım.
Melis aradı. Tatile gitmiş.
Aa, nereye gitmiş ya?
Ay Semih tatile gitmiş işte yani. Gider arada bir biliyorsun. Kafasını dinlemek istemiş.
Hay Allah ya. Ben de kuzenimi görmeye gelmiştim ama daha buralardayız nasıl olsa idare ederiz.
Höpürdetmesek Adnancığım.
Oh. Tavşan kanı mübarek hala.